Uzaklardan sevdim seni. Şiir Damar Adam. Ben seni hep içimden sevdim. Hiç kimse görmesin, hiç kimse dokunmasın istedim gözlerine. Ve hiç kimse bilmesin diye. Yüreğimde sakladım seni. İzin vermedim kimsenin görmesine. Gözlerimden, kendimden bile sakındım seni. Bir rüzgarın yaprağa dokunması gibiydi ellerin. Narin ve ürkektim saçlarına dokunurken. Bir serçenin kartaldan korktuğu kadar kaçtım gözlerinden. Neden mi? Neden mi? Çünkü yolumu kaybeder, yönümü bulamaz, kendimden geçer. Ölürüm gözlerine bakarken, ölürüm gözlerine bakarken. Sensiz gecelerim oldu sen yokken. Bir sigaram vardı, bir kağıt, bir de kalem. Baş ucumdaki hayalinle konuşur, resmine bakar ağlardım. Hiç kimse, hiç kimse aramadı, hiç kimse sormadı halimi. Karanlık bir odanın içinde, mum ışığında şiirler yazan yalnız bir şair oynadım hep. Ağladığım vakitlerim, duvarları yumrukladığım saatlerim vardı. Ne elimi tutanım oldu, ne gözyaşımı silen. Yalnızdım ben her zaman olduğu gibi. Bir başıma çaresiz ve kimsesiz. Hiç kimse çalmadı gönül kapımı. Bir sigaram vardı, bir kağıt, bir de kalem ve bir de başucumdaki hayalin ve bir de başucumdaki hayalin. Gözlerine dalıp kaybolmak yerine en çok boş sayfalar anlattım seni. Zaten ne zaman sana gelsem sen hiç görmedin ki beni. Bazı zamanlar ölüm gibiydi yokluğun. Bir uykusuz gecelerim, bir de kan ter içinde uyandığım kabus dolu düşlerim vardı. Öyle, öyle bir sevda, öyle bir aşk düşün ki kalbimde. Yüreğime yaktığın ateşi gözyaşlarım yetmedi söndürmeye. Her gece öldüm, her sabah yeniden doğdum. Her vakit gözyaşı döktüm. Duymadın beni, duymadın beni, görmedin. Görmek istemedi gözlerin. Hiç mi yanmadı yüreğin?
Ben varlığında bile özlüyorken seni, sen kokuna hasret bırakıp gittin. Biliyor musun? Ben, ben seni hiç atamadım yüreğimden. Silemedim. Unutmadım gözlerini. Vazgeçemedim, vazgeçemedim. Vazgeçip gidemedim senden. Hani bazı şeylerin görünmeyen bir yüzü vardı ya. İşte öyle benim kalbim. Ne uzanabiliyorum sana, ne dokunabiliyor, ne de koparıp atabiliyorum içimden. Giden unuttu mu bilmem kalan yangınlar içinde. Hani diyorum her şey bir yana, en çok yüreğime acıyorum. Senin yüreğin geçip geçip gitmeyi tercih etti. Benim yüreğim ise seni hep uzaklardan sevdi. İşte böyleydi bizim hikayemiz. Sen bırakıp gidenin bu masalda, ben ise hep uzaklardan, ben seni, ben seni hep uzaklardan sevdim.